Ağam tekrar ayağa kalkana kadar doğu kapıyı korumamız gerek.
Ya bir daha ayağa kalkamazsa?
Sen, sen beni Beyazıt'la evlendirdin.
O zaman kıyamet kopar.
Sana saltanat yok. Gerekirse ayakta öleceğiz.
Veliaht beşinci bölümde işler iyice sarpa saracak gibi görünüyor. dördüncü bölümde yaşanan olaylar ve fragmandan gördüklerimize göre büyük bir hesaplaşma kapıda bekliyor. Öncelikle dördüncü bölümde olanları özetleyeyim. Zülfikar'ın hastalığı artık gizlenemez hale geldi. Adam düğünde tam anlamıyla kontrolü kaybetti ve bu durum herkesin gözüne battı. Derya babasının beyninde tümör olduğunu öğrendi ve doktor çok net söylemiş, fazla zamanı yok. Bu bilgiyi aldıktan sonra Derya'nın bütün planları değişti. Kız kardeşlerinden ve Kudret'ten genel vekalet alarak tüm gücü eline geçirdi. Beyazıt'la birlikte hareket ediyor ama kendi ajandası var. Timur tarafında durum daha da karmaşık. Selim ortaya çıktı ve bu adam ciddi anlamda tehlikeli. Zülfikar'a duyduğu kin kemiklerine kadar işlemiş. Otogarın ortasında Timur'u vurma girişimi oldu ama Fazıl araya girdi. Selim'in lafları çok manidar. Basit basit neyini anlamıyorsun? Bu otogar bizim olacak. Babamın ruhu var burada. Adam sadece intikam peşinde değil, Doğu kapıyı geri almaya yemin etmiş durumda. Şimdi gelelim beşinci bölüm fragmanlarında verilenlere. İlk fragmanda adam öldü, Zülfikar karşıtı öldü, Zara öldü diyor birisi. Bu kadar ölüm aynı anda, bence bu Selim'in hamlesi olabilir. Adam ya şimdiden harekete geçti ya da bir saldırı planı yapıyor. Eğer biraz daha gözlerini açmazsan saldıracaklar. Beni bir başıma bırakma abi cümlesi Timur'un Fazıl'a söylediği bir şey olabilir. Çünkü Fazıl şu an onun tek güvendiği insan. A tekrar ayağa kalkana kadar Doğu kapıyı korumamız gerek kısmı çok önemli. Zülfikar'ın oluşturduğu yapı, yani A çökmüş durumda. Adam bayıldı, bilinci kapandı. Artık herkes ne olacağını merak ediyor. Vezir ve Timur geçici olarak işleri yürütmeye çalışıyor. Ama liderler rahat değil. Fena saltanat yok, gerekirse ayaktayız. Bu da Hemşinli'nin Zülfikar'a karşı harekete geçeceğini gösteriyor. Depo olayından sonra zaten gergin olan ilişkiler iyice geriliyor. İkinci fragmanda Derya ile Zülfikar arasındaki hesaplaşma bomba gibi patlıyor. Sen benim hayatımı değiştirdin. Senin benimle derdin ne? Derya artık dayanamıyor. Beyazıt'la evlendirilmiş, sevgiyi adamdan ayrılmış, muhtemelen Yahya, şirkete sokulmamış, her şeyi feda etmiş ama karşılığında ne almış? Hiçbir şey. Zülfikar'ın ona öğrettiği, aileni kurmak için gerekirse günah işleyeceksin Derya. Ailen için savaşacaksın kızım. İşte Derya tam da bunu yapıyor. Vekalet alarak gücü eline geçirmesi de babasının öğrettiği yöntemlerle oluyor. Kız babasının silahlarıyla babasına karşı savaşıyor. Sakın sakın ona dokunma cümlesi kim kime söylüyor acaba? Vezir mi Timur'a bir şey yapmaya çalışıyor, yoksa Selim'in tehdidi mi söz konusu? Şimdi tahminlerime geçeyim.
Beşinci bölümde kesinlikle Zülfikar hastaneye kaldırılacak. Adam artık ayakta kalamaz hale geldi. Bu durum Doğu Kapı'da büyük bir güç boşluğu yaratacak. Derya elindeki vekaletlerle harekete geçecek ama bu sefer Yahya ile daha açık işbirliği yapacak. Çünkü Beyazıt'la arasında ciddi bir gerilim var ve bu evlilik artık tamamen göstermelik. Timur tarafında durum daha da karmaşık. Selim ortaya çıktı ve bu adam ciddi anlamda tehlikeli. Zülfikar'a duyduğu kin kemiklerine kadar işlemiş. Otogarın ortasında Timur'u vurma girişimi oldu ama Fazıl araya girdi. Selim'in lafları çok manidar. Basit basit neyini anlamıyorsun? Bu otogar bizim olacak. Babamın ruhu var burada. Adam sadece intikam peşinde değil, Doğu Kapı'yı geri almaya yemin etmiş durumda. Bence Fazıl Selim'i öldürecek. Başka çaresi yok çünkü adam Timur'u öldürmeye kararlı. Bu olay Timur'u iyice sarsacak çünkü Selim onun kardeşiydi. Ama artık geri dönüş yok. Zamanı geldiğinde hayatta kalmak için sen de öldüreceksin demiş Fazıl. İşte o zaman geliyor. Reyhan'ın dükkan açma meselesi de patlamaya hazır bir bomba. Kudret buna asla izin vermeyecek ama Reyhan pes etmiyor. Bu durum Zülfikar'ın yokluğunda daha da kızışacak. Bence Reyhan bir şekilde dükkanı açacak ve Timur ona yardım edecek. Bu da Kudret'in tamamen kontrolü kaybetmesine neden olacak. Vezirin Timur'u tanıyan kişiyi öldürmekle tehdit ettiği sahne çok kritik. Adam artık sınırları zorluyor. Zülfikar'ın etkisi azaldıkça vezirin gerçek yüzü daha çok ortaya çıkacak. Bence vezirin de gizli bir ajandası var ve Zülfikar öldüğünde o da harekete geçecek. Liderler toplantısına kimse gelmedi. Bu çok önemli bir detay. Hemşinli, Hüseyin Hoca ve diğerleri artık Zülfikar'ın otoritesini tanımıyor. Yahya'nın depoları bastırma olayı da işleri iyice karıştırdı. Bence beşinci bölümde liderler kendi aralarında bir toplantı yapacak ve Zülfikar'ı devirme planı kuracaklar. Derya'nın ben ailemi koruyorum savunması da çok manidar. Kız kendini haklı görüyor. Çünkü babasının ölmekte olduğunu biliyor. Ama Cennet ve Doğan bunu bilmiyor. beşinci bölümde bu sır mutlaka açığa çıkacak ve aile tamamen parçalanacak. Cennet özellikle Derya'ya çok kızacak. Çünkü kendisinden gizlendiği için. Timur'un annesi Ayşe ve kız kardeşi Gülşah için para gitmedi. Bu durum Timur'u çok etkiledi. Bence beşinci bölümde Timur bu konuyu Zülfikar'la açık bir şekilde konuşacak ve büyük bir tartışma çıkacak. Biz böyle mi anlaştık diye bağırması boşuna değil. Adam artık sınırını çizmeye başlıyor. Beyazıt-Derya ilişkisi de tam bir faciaya dönüşüyor. Adam karısının Yahya ile olan geçmişini çözemedi hala. Senin bu kıskançlıktan hiç hoşlanmıyorum diyen Derya aslında içten içe hala Yahya'ya bir şeyler hissediyor. beşinci bölümde bu üçgen iyice patlayacak. Belki de Beyazıt karısını terk edecek ya da Yahya'nın gerçek niyetlerini öğrenecek. Sabri Nesrin çocuk meselesi de devam ediyor. Nesrin'in rüyasında senin çocuğun olmaz demesi psikolojik baskıyı gösteriyor. Bence beşinci bölümde Nesrin hamile kaldığını öğrenecek ama bunu kimseye söylemeyecek. Bu sır ilerleyen bölümlerde patlayacak.
Sonuç olarak beşinci bölüm tam bir kaos bölümü olacak. Zülfikar'ın düşüşü hızlanacak, Derya gücü eline alacak, Selim meselesi çözülecek, muhtemelen ölümle, liderler ayaklanacak ve Doğu Kapı'da büyük bir savaş başlayacak. Herkes hayatta kalmak için savaşacak ve ittifaklar sürekli değişecek. Bu bölümde en büyük şok Zülfikar'ın ölmesi olabilir. Ya da en azından komaya girmesi. Çünkü A tekrar ayağa kalkana kadar deniliyor. Ama ya kalkamazsa o zaman gerçekten kıyamet kopar. Derya, Yahya ve Vezir kendi aralarında güç savaşına girecek, Timur ortada kalacak ve Selim'in intikam ordusu kapıya dayanacak. Bir de unutmamak lazım. Trakyalıların otobüsleri şimdi yarı yarıya Derya'nın, yarı yarıya da Yahya'nın. Bu ortaklık nasıl işleyecek? İki taraf da birbirini kandırmaya çalışıyor. Biri kazanacak, diğeri kaybedecek. Bence Yahya bu oyundan galip çıkacak. Çünkü adam çok daha tecrübeli ve manipülatif. Beşinci bölüm Veliaht için bir dönüm noktası olacak. Artık ne hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Babalar düşecek, çocuklar tahta çıkacak ve kan akacak. Herkes hayatta kalmak için savaşacak. Çünkü Veliaht'ta zayıfların yeri yok. Ya güçlü olacaksın ya da yok olacaksın. Veliaht beşinci bölümde gerçekten de bomba gibi sahnelere tanık olacağız. Zülfikar'ın düşüşü hızlanırken Derya babasına karşı açtığı savaşta hiçbir şeyden vazgeçmiyor. Ailemi koruyorum diyor ama gerçekten ailesini mi koruyor yoksa sadece gücü ele geçirmek için mi mücadele ediyor? Bu sorunun cevabını beşinci bölümde göreceğiz. Timur tarafında işler hiç iyi gitmiyor. Selim'in intikam ateşi her şeyi yakıp yok edebilir. Fazıl'ın zamanı geldiğinde sen de öldüreceksin sözleri boşuna değil. Timur artık sadece hayatta kalmaya çalışmıyor, aynı zamanda ailesini de korumaya çalışıyor. Annesi Ayşe'ye giden paranın kesilmesi bardağı taşıran son damla oldu. Zülfikar'la arasındaki anlaşma artık çok çürük bir zemine oturuyor. Reyhan'ın dükkan açma meselesi de patlama noktasına geldi. Kadın özgürlüğü için savaşıyor ama Kudret buna asla izin vermeyecek. Bu çatışma sadece iki kadın arasında değil, aslında eski dünya ile yeni dünya arasında bir savaş. Reyhan kazanabilir mi? Yoksa Esenler'in kuralları onu da mı yutacak? Yahya'nın gerçek yüzü de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Depoları bastırmakla suçlanan adam her hamlesiyle bir adım daha güce yaklaşıyor. Derya ile olan ortaklığı sadece iş değil, belki de eski bir aşkın rövanşı. Beyazıt bu üçgenin nerede kalacak? Karısını kaybedecek mi yoksa savaşacak mı? A tekrar ayağa kalkana kadar Doğu Kapı'yı korumamız gerek deniliyor ama ya A bir daha ayağa kalkamazsa o zaman gerçekten kıyamet kopar. Derya, Yahya ve Vezir kendi aralarında güç savaşına girecek, Timur ortada kalacak ve Selim'in intikam ordusu kapıya dayanacak. Bir de unutmamak lazım. Trakyalılar otobüsleri şimdi yarı yarıya Derya'nı, yarı yarıya da Yahya'nın. Bu ortaklık nasıl işleyecek? İki taraf da birbirini kandırmaya çalışıyor. Biri kazanacak, diğeri kaybedecek. Bence Yahya bu oyundan galip çıkacak. Çünkü adam çok daha tecrübeli ve manipülatif.
Beşinci bölüm Veliaht için bir dönüm noktası olacak. Artık ne hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve Veliaht'ta zayıfların yeri yok. Ya güçlü olacaksın ya da yok olacaksın. Adam öldü, Zülfikar karşıtı öldü, Zara öldü diyor birisi. Bu kadar ölüm aynı anda. Bence bu Selim'in hamlesi olabilir. Adam ya şimdiden harekete geçti ya da bir saldırı planı yapıyor. Eğer biraz daha gözlerini açmazsan saldıracaklar. Beni bir başıma bırakma abi cümlesi Timur'un Fazıl'a söylediği bir şey olabilir. Çünkü Fazıl şu an onun tek güvendiği insan. A tekrar ayağa kalkana kadar Doğu Kapı'yı korumamız gerek kısmı çok önemli. Zülfikar'ın oluşturduğu yapı yani A çökmüş durumda. Adam bayıldı, birinci kapandı. Artık herkes ne olacağını merak ediyor. Vezir ve Timur geçici olarak işleri yürütmeye çalışıyor ama liderler rahat değil. Fena saltanat yok, gerekirse ayaktayız. Bu da Hemşinlerin Zülfikar'a karşı harekete geçeceğini gösteriyor. Depo olayından sonra zaten gergin olan ilişkiler iyice geriliyor. İkinci fragmanda Derya ile Zülfikar arasındaki hesaplaşma bomba gibi patlıyor. Sen benim hayatımı değiştirdin. Senin benimle derdin ne? Derya artık dayanamıyor. Beyazıt'la evlendirilmiş, sevdiği adamdan ayrılmış, muhtemelen Yahya, şirkete sokulmamış, her şeyi feda etmiş ama karşılığında ne almış? Hiçbir şey. Zülfikar'ın ona öğrettiği, aileni kurmak için gerekirse günah işleyeceksin Derya. Ailen için savaşacaksın kızım. İşte Derya tam da bunu yapıyor. Vekalet alarak gücü eline geçirmesi de babasının öğrettiği yöntemlerle oluyor. Kız babasının silahlarıyla babasına karşı savaşıyor. Sakın sakın ona dokunma cümlesi kim kime söylüyor acaba? Vezir mi Timur'a bir şey yapmaya çalışıyor yoksa Selim'in tehdidi mi söz konusu? Şimdi tahminlerime geçeyim. Hem şimdi tahminlerime geçeyim. Hem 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 beşinci bölümde kesinlikle Zülfikar hastaneye kaldırılacak. Adam artık ayakta kalamaz hale geldi. Bu durum Doğu Kapı'da büyük bir güç boşluğu yaratacak. Derya elindeki vekaletlerle harekete geçecek ama bu sefer Yahya ile daha açık işbirliği yapacak. Çünkü Beyazıt'la arasında ciddi bir gerilim var ve bu evlilik artık tamamen göstermelik. Timur tarafında Selim meselesi halledilmek zorunda. Bence Fazıl Selim'i öldürecek. Başka çaresi yok çünkü adam Timur'u öldürmeye kararlı. Bu olay Timur'u iyice sarsacak çünkü Selim onun kardeşiydi. Ama artık geri dönüş yok.